Sağ olun, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Manisa Özel Şehzade Mehmet Eğitim Kurumları Koordinatörü Abdurrahim Şahin, Özel Şehzade Mehmet Lisesi Müdürü Giray Kara, Fikret Taşçı ve Bekir İçier, Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü makamında ziyaret etti. Özel Yamanlar Eğitim Kurumlarındaki görevinden Şehzade Mehmet Eğitim Kurumları Genel Koordinatörlüğüne geçiş yaptığını belirten Abdurrahim Şahin, Manisa'nın güzel bir görünüme kavuştuğunu, bu nedenle bu güzellikleri oluşturan Belediye Başkanı Cengiz Ergün nezdinde Manisa Belediyesi'ne teşekkür etmek amacıyla ziyareti gerçekleştirdiklerini ifade etti. Şahin şöyle konuştu.
Genel Şehzade Mehmet okullarımızın genel koordinatörüyüm.
Çok.
İşte tabii gelip giderken Manisa'nın eski halini biliyoruz yani.
Evet.
Şu anda da böyle çok, çok ciddi fark var.
Biraz fark mı var diyor. Evet.
Yani daha güzelleşti. O tarihi mekanlara vermiş olduğunuz önem, ehemmiyeti yakinen görüyoruz, müşahede ediyoruz.
İnşallah daha güzel olacak.
E, halkın içerisindeyiz. İnsanlarla beraberiz. Onların da genel böyle bir memnuniyeti var.
Sağ olsunlar.
Genel böyle bir sevgileri, bir muhabbeti var. E bizim de epeydir öyle Fikret Bey'le öyle bir tanış, tanışıklığımız olmuştu. Biz başkanı bir ziyaret etmek isteriz. O güzellikleri, bu halkın şeyini biz de arz etmek isteriz.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Bizim de başımız. Yani okullarımızın, müesseselerimizin bu noktada kendilerini bir ziyaret edip bu düşüncelerimizi arz edelim.
Sağ olun.
O vesileyle başkanım huzurlarınıza geldik.
Estağfurullah.
Ziyaretlerinden dolayı Şahin ve beraberindekilere teşekkür eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şunları söyledi.
Manisa Belediyesi'nin bulunduğu konum sonuçta bütün Manisa'da yaşayanlara hizmet noktasında hiçbir ayrım gözetmeden herkese eşit mesafede bu hizmeti sunabilmek, tek amacı da bu. Benim de tek görüşüm ve amacım bu. Hep bunu ifade ettim. Bu bundan sonraki süreçte de aynı şekilde devam edecektir. Öncelikle kurumlara, okullara ve tarihi kültürü olan camilerimize, medreselerimize, külliyelerimize özellikle buraların iyileştirilmesi noktasında çevrelerin açılması, efendim aydınlatmaların yapılması, peyzaj düzenlemelerin yapılması ve yaşanabilir bir Manisa'yı daha iyi nasıl yaparız? Hep bunun çaba ve gayreti içerisindeyiz. Ee, çalışmalarımız da bu doğrultuda devam ediyor. İnşallah e, daha güzel şeyleri de Manisa'ya kazandırma niyetindeyiz.
İnşallah.